Bİ Haber kanalından herkese merhaba. M A K S iki bin yirmi bir Uluslararası Havacılık Fuarı'nda konuşan Aleksandr Miheyev, Türkiye'ye olası yeni parti S dört yüz tedariki ile ilgili açıklamalarda bulundu. Yeni parti S dört yüz tedariki için Türkiye ile görüşmeler yaptıklarını söyleyen Rosoboronexport'un genel müdürü, tedarik ile ilgili projelendirmeyi önümüzdeki aylarda tamamlamayı hedefliyoruz. Türkiye hususunda nihai görüşmeler yapılıyor. Finansal model dahi oluşturuldu. Söz konusu projede teknolojik işbirliği programı da oluşturuldu, dedi. Şu anda dünyanın en gelişmiş yüksek irtifa hava savunma sistemlerinden olan S dört yüz, A B D'nin Patriotları satmaması sonrası Türkiye tarafından Rusya'ya iki nokta beş milyar dolar ödenerek alınmıştı. Türkiye'ye birinci parti S dört yüz sistemi tedarikini içeren anlaşmada opsiyon bulunuyor. Türkiye ikinci partiyi satın almak istemesi halinde, Ankara'ya teslimatta öncelik verileceği anlamına geliyor. S dört yüzün özellikleri. Türkiye'ye dört bölükten oluşan iki adet S dört yüz sistemi verildi. Rus askeri yapılanmasına göre bir hava savunma bölüğü dokuz bataryadan oluşuyor. dört bölükteki batarya sayısı otuz altı olacak. S dört yüzlerin bir bataryası rampa, radar ve komuta merkezi olmak üzere üç mobil araçtan oluşuyor. Her bir sistemde yetmiş iki olmak üzere iki sistemde toplam yüz kırk dört füze olacak. Ayrıca kırk sekiz yedek füze bulunacak. Böylece toplamda yüz doksan iki füze teslim edilecek. Füze menzili yaklaşık dört yüz kilometre olan S dört yüzler, yüz seksen beş kilometre yükseklikteki hedefleri vurabiliyor. Sistem, altı yüz kilometre uzaklıktaki hedefleri algılıyor ve on saniyeden az sürede hedefe tepki verebiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.